Geçmiş olsun.
Sana da bacım. Sana da.
İyi misiniz?
Sağ ol.
Ne demek?
Seni de bir adam mı yaktı?
Anlamadım.
Çok temiz yüzlüsün. Sen suç işleyecek birine benzemiyorsun.
Yok. İşlemedim.
Gönül meselesi değil mi? Eşim. Çocuklarımın babası. Aşık olduğum adam. Uyuşturucu satıyor. Kaç kere söyledim. Yapma dedim. Oo. Çocuklarımızın boğazından haram lokma sokma dedim. Gerekirse iki eve temizliğe gidelim. Bir şekilde geçiniriz dedim. Başım belaya girecek. Biz ne yaparız dedim.
Sonra ne oldu?
Vurdular kocam. Ben de onları vurdum. Gözümü bile kırpmadan. Neymiş? Kocama aşıkmış. Hı. Şimdi çocuklarım yetim. Ben de mapustayım.
İnsanın başına ne gelirse aşktan gelir.
Aşk, sevgi dediğim vere hem güzeldir, hem acı verir. Dikenli bir gül gibi.
Gül güzelliğiyle büyüleyen, dikenleriyle kendini savunan bir çiçek, öyle değil mi? Kendine hayran bırakırken dikenleri dokunanı incitebiliyor.
Kimileri bu dikenden korkup kaçıyor. Kimileri de ardındaki o eşsiz güzelliği görmeye cesaret ediyor. İşte aslında o aradaki dengeyi anlatan bir şey Gül.
Sevgi ve acı dengesi.